I am in the summer sky. I am hearing all the lies.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber revani yapacağız. Bildiğiniz gibi revani tatlısı mutfağımızın vazgeçilmez tatlılarından bir tanesi olmasına karşın iyi bir tarifiniz yoksa eğer çok da lezzetli olmayabiliyor bildiğiniz gibi. Ben de sizlere daha önceden e, birçok tarifi denedikten sonra bir on on iki seneden beri hiç şaşmadan yapmış olduğum e, bu tarifimi paylaşmak istiyorum sizlerle. Kesin ve net bir tarif açıkçası. Öncelikle e, malzemelerimizi sayalım dilerseniz. dört tane yumurtam var. iki su bardağı şekerim var. Hepimizin evlerinde bulunan e, su bardağı ölçüsünde. bir buçuk su bardağı yoğurdumuz var arkadaşlar. E, iki su bardağı unumuz ve e, bir su bardağı irmiğimiz var. Ayrıca bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya koydum bu karışımın içerisine. Şimdi e, öncelikle malzemelerimizi saydıktan sonra bir püf noktası söyleyeceğim sizlere. Bu malzemeleriniz özellikle buzdolabında bekleyecek olanlar bir gece evvelden dışarıya çıkarttığınız zaman revaniniz çok daha lezzetli oluyor. Şimdi hemen hızlıca yapımına geçelim dilerseniz. dört adet yumurtamın içerisine ne yapıyorum? iki su bardağı şekerimi ilave ediyorum ve çırpmaya başlıyorum. Çırpma işlemi yaparken ses olmasın diye videoyu kapatacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi ne yaptık? dört adet yumurtamızla beraber iki su bardağı e, şekerimizi çırptık arkadaşlar ve e, böyle beyazlaştı. Şimdi hemen bir buçuk su bardağı ne yapıyorum? Yoğurdumu ekliyorum hızlıca. Bu arada elimin altında şöyle el çırpıcım var. Ondan yardım alacağım bu saatten sonra. Çünkü e, çok hızlı karıştırmak istemiyorum. Şöyle iyice yedikten sonra bu sefer e, bu tercihe kalmış bir şey. Bir limonundan böyle e, azıcık içerisine kabuklarından rendelemek istiyorum. Çok fazla değil. Biliyorsunuz e, limon kabuğu kullanırken beyazına gelmeyeceksiniz arkadaşlar. Beyazı acı olan tarafıdır. O yüzden küçük bir e, el rendesiyle şöyle birkaç kere ne yapıyorum? İçerisine kabuklardan eklemek istiyorum. Nedenine gelince içerisinde yumurta olduğundan dolayı çok miktarda bazen yumurta yumurta kokabiliyor. Bunun önüne geçmenin en güzel noktası içerisine vanilya ve limon kabuğu koymak. Şimdi görmüş olduğunuz gibi neredeyse revanimiz bitti. Burada ise ne vardı içerisinde? bir su bardağı irmiğim, iki su bardağı unum, bir paket kabartma tozum, bir paket de vanilyam var.
Hemen şöyle eklemek istiyorum. Ve karıştırma işlemine devam ediyorum. Şimdi size verdiğim ölçüler herkesin evinde bulunabilecek ölçüler. O yüzden çok rahat ulaşabileceğiniz gibi aynı zamanda e, pişireceğimiz kabı da ne yaptım? Herkesin evinde bulunabilecek kaptan seçtim. Dilerseniz e, ilk revaninin yapışında bu kapta denedikten sonra evdeki diğer kaplarınızda da e, pişirme sürecini değerlendirebilirsiniz. Şöyle karıştırmak istiyorum. Herhangi bir topaklanma olmasın. Zaten şu anda aslında biz revanimizin ne yapıyoruz? Kek harcını hazırlıyoruz. Bu arada size belirtmek istediğim püf noktalarından bir tanesi de şu. E, herkesin evindeki fırın farklı derecelerde olmasa bile ne yapıyor? Farklı zamanlarda pişiriyor. Şimdi bunu bir kek olarak düşünün arkadaşlar. Sanki kek yaptınız, fırınınızda kek pişiriyorsunuz gibi hesaplayın ve e, o kadar sürede pişirin. Şimdi ben normalde kendi fırınımda e, bu kekimi otuz otuz beş dakikada pişirirken e, böyle e, diğer fırınlarda ne olabiliyor? Bir saatte pişen kekleri biliyorum ben e, fırının yapısından dolayı. O yüzden ne yapacaksınız? Hangi e, fırını kullanıyorsanız ona göre ayarlayacaksınız. Şimdi dediğim gibi hepimizin evinde bu kaselerden var. İçerisine sıvı yağı ekledim. Sıvı yağ olarak da ben zeytinyağı tercih ettim. Sizler e, evinizde bulunan istediğiniz e, yağı kullanabilirsiniz. Şöyle biliyorsunuz şu an kekimizin içerisinde sıfır yağ var. Ve hemen ne yapıyorum? Karışımımı kasemin içine alıyorum. Bu kasede oldukça yüksek oluyor arkadaşlar. Daha ince e, servis etmek isterseniz daha düz ve e, geniş bir tepsi diye e, bu karışımı dökmenizi tavsiye edeceğim. Bu biraz e, ne yapacak? Yüksek olacak. Şimdi kabartma tozuyla beraber birleştiği için ne yapacak kekimiz? Kabaracak ve yükselecek. Ama herkesin evinde bulunabilsin diye ben bu kaseyi tercih ettim. Şimdi fırınlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi keki ne kadar sürede pişiriyorsanız o kadar sürede fırınınızda tutmanız yeterli. Birazdan ne yapalım sizlerle beraber şerbetini hazırlayalım. Evet arkadaşlar, bu arada hamburger köftelerimi yaparken ne yapıyorum? Ee, Revanim için şerbetimi hazırlamaya başladım. Revani şerbetim neredeyse pişti. Ee, birazdan sizlere onun akışkanlığını da göstereceğim inşallah. Ee, sizlere ayrıca e, ev yapımı hamburger köftesi nasıl yapılır onun tarifini de paylaştım. E, mayone, ev yapımı mayonez nasıl yapılır onun videosunu da paylaştım. E, sizleri onlara da bekliyorum. Bizi takipten ayrılmayın diyorum. E, son bir not daha ileteyim. Revanimiz kesinlikle soğuk, şerbetimiz ılık olacak arkadaşlar. Yoksa hamur yersiniz. Şimdi soğutma işlemine başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırından e, revanimiz çıktı. Şimdi soğumaya başladı. E, bir yandan da ne yapıyorum ben? E, şerbetini hazırlıyorum. Şerbetini hazırlamak için ise e, dört su bardağı şeker, dört buçuk su bardağı su kullandım. E, normalde beşe beş de yapılıyor bu tarif için ama e, bu kapta kullanacaksanız eğer e, dört buçuk su bardağı ideal geliyor. beş su bardağı fazla geliyor arkadaşlar. Ee, içerisindeki şeker oranı çok fazla olduğundan dolayı beş su bardağı kullanmadım ben. Ee, dilerseniz beş su bardağı da deneyebilirsiniz. Ee, ben dediğim gibi dört su bardağı şeker üstünden çalışıyorum. dört buçuk su bardağı da e, su kullandım. E, buradaki kap için. Ama daha büyük kap kullandığınız zaman aynı ölçüde ne yapabilirsiniz? İster e, dört su bardağı şekere beş su bardağı su kullanabilirsiniz ya da beşe beş ölçüsünde çalışabilirsiniz. E, şerbetimiz ılık, revanimiz soğuk olacak arkadaşlar. Bunu sakın ihmal etmeyin. E, revanimizin şerbetini verdikten sonra tekrardan görüşeceğiz. Bu arada şerbetin içerisine birkaç damla limon eklemeyi unutmayın. E, ağdalanma yapmasını engellemek için oluyor, şekerlenme yapmasını engellemek için oluyor ve daha lezzetli bir kıvamda oluyor biliyorsunuz. Son görüntüsünü de servis aşamasında sizlerle paylaşacağım kısmet olursa. Evet arkadaşlar, siz de bu güzel revaniden tatmak isterseniz ne yapıyorsunuz? Bizim tarifimizi seyrediyorsunuz. Herkese afiyet olsun diyorum. Ee, tekrardan başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diliyorum.